İzlediyseniz biliyorsunuzdur, markalaşma videomda söz vermiştim pazarlama süreçleri içinde bir video geleceğine dair. Bu videoda bizler profesyonel olarak pazarlama sürecini nasıl ele alıyoruz, nasıl başlatıyoruz, nasıl bitiriyoruz, ne gibi bir süreç izliyoruz? Hem ajans gözünden hem de markalar gözünden anlatacağım. Dolayısıyla kapsamlı bir analiz olacağını söyleyebilirim. Ancak bahsettiğim gibi bu videoda pazarlamayı daha uzmanlık gerektiren bir perspektiften ele alıyorum. Ama şunu da biliyorum ki kendi işi olan kişiler pazarlamaya bir başlangıç yapmak için bazen yol haritasına ihtiyaç duyabiliyorlar. Dolayısıyla bunu düşünerek bütçe gerektirmeyen bazı pazarlama taktiklerini sizin için ayrı bir videoda anlattım. Onu da önümüzdeki günlerde yayınlayacağım. Dolayısıyla ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü önümüzdeki günlerde bu ve benzeri konularda videolar gelmeye devam edecek. O zaman başlayalım. Evet, konumuz pazarlama. Aslında temelde pazarlama bir markanın mevcut durumuyla gitmek istediği nokta arasındaki köprü. Yani markayı hedefine götürecek olan yolculuk diyebiliriz pazarlama için. Dolayısıyla markanın öncelikle mevcut durumunu belirlemesi gerekiyor. Mevcut durumda potansiyelinin altında satış yapan marka olabilir. Yeni bir ürün lansmanı yapmak isteyen marka olabilir. Ya da daha farklı bir hedef kitleye, kendi ürününe ek olarak yeni bir ürün gamı geliştirmiş ve hedef kitlesine ek farklı bir hedef kitleye erişmek isteyen marka olabilir. Dolayısıyla mevcut durumda nasıl bir durum ve aslında bir tablo var, bunu belirlemek gerekiyor. Sonrasında gitmek istediği noktaya bakıyoruz. Yani marka gitmek istediği noktada örneğin potansiyelin altındaki markayı baz alalım mevcut durum analizinde. Gitmek istediği noktada neyi gerçekleştirmek istiyor? Yani kategorisinde ve sektöründe en bilinen 50 marka içine mi girmek istiyor? Ya da kategorisinde ve sektöründe en çok satış yapan 20 markaya mı girmek istiyor? Satışlarını %50 mi artırmak istiyor gibi aslında daha geniş bir bakış açısıyla varılmak istenen noktayı da analiz ediyoruz. Dolayısıyla markanın mevcut durumu belli, gitmek istediği nokta belli. Artık aradaki pazarlama stratejisi, yani o köprüyü oluşturmaya geliyor sıra. Pazarlama stratejisini oluşturmadan direkt aksiyonlara geçmiyoruz. Çünkü bu noktada iletişimin kaybolma ihtimali oldukça yüksek. Neden? Aslına baktığınızda şöyle düşünün. Siz outdoor bisiklet biniyorsunuz. Outdoor bisiklete binerken ilk önce baktığımız şey rotamız oluyor. İşte o rotada kaç kilometre düz yol gideceğim, kaç kilometre sonra inişler çıkışlar var, ona göre enerjimi ayarlayayım, saklayayım, biraz daha orada kullanırım eforumu gibi planlar yapıyoruz ve aslında zihnimizi de ona göre ayarlıyoruz. Dolayısıyla bu pazarlama stratejisi de bizim için tam olarak bu işlevi görüyor diyebilirim. Öncelikle pazarlama ile geçirilecek olan bu süreyi önümüze koyuyoruz. Yani 8 ay ise bu 8 ay süresini önümüze koyup bu süreçte bir sezonsallık var mı? Pazarlama süresinde çünkü sezonsallık çok etkilidir. İşte yılbaşı, sevgililer günü, bayramlar, okula dönüş, son yıllarda hayatımızda çok etkin olan Kasım dönemleri ve Black Friday'ler gibi bu dönemler var mı? Bu dönemler bizim ürünlerimizle örtüşen noktaları, ayrışan noktaları var mı gibi bunlara bakıyoruz. Sonrasında ise bir fazlandırma yapıyoruz. Yani bu geçireceğimiz sürenin ne kadar teaser iletişimine ayrılacak, lansman süresini ne kadar öngörüyoruz, sonrasında devam iletişimi olacak mı ve sonrasında da koymak gerekiyorsa eğer bir tutundurma fazı ekliyoruz. Yani fazlandırmayı yapıyoruz. Fazlandırmanın akabinde Bir detaylı hedef kitle analizine giriyoruz aslında baktığınızda. Zaten markalaşma sürecinde belirlenen bu hedef kitlenin detaylı olarak tüketim alışkanlıklarını inceliyoruz. Dolayısıyla çok detaylı bir hedef kitle analizleri yapılıyor. Bunlar için de aslında baktığınızda araştırma şirketleri var. İşte Gallup Araştırma Şirketi'nin TGI dediğimiz Target Group Index platformu vardır. Tüm ajanslara açıktır ve burada detaylı tüketici alışkanlıkları yer alır. Ve aynı zamanda Google'ın çok detaylı tüketici alışkanlıkları raporları vardır. Aynı zamanda Nielsen, Ipsos gibi pazar araştırma şirketlerinin de yaptığı tüketici alışkanlıkları araştırmaları var. Bunların hepsi ajanslarda toplanıyor ve toplu bilgi havuzundan her markanın hedef kitlesinin detaylı analizi, tüketim alışkanlıkları analizleri yapılıyor. Burada aylık tüketim bütçesinden tutun hobilerine, hayatta keyif aldıkları eğlence biçimlerine gibi her şeyi görebiliyorsunuz. Hedef kitleyi detaylı anladıktan sonra bir iletişim stratejisi kuruyoruz. İletişim stratejisinde ana amaç gitmek istediğimiz noktaya dair etkin biçimde iletişimi sürdüreceğimiz, amacımızı, markayı ve sunduğumuz değeri iyi anlatabilecek ve aynı zamanda da bu incelediğimiz hedef kitleye de rezone edebilecek. Yani hedef kitleyi o yüzden aslında inceliyoruz. Ne gibi iletişim kanallarını takip ediyor, nasıl bir aslında hayat tarzı var, onun iletişim biçimine de uygun bir iletişim stratejisi ve iletişim çatısı belirlemek gerekiyor. İletişim çatısını kurarken yola çıktığımız nokta aslında bir içgörüden, bir insight'tan genellikle başlıyor. Bu insight'ın anlamı tüketicinin hayatındaki bir nüansla sizin ürününüzün örtüştüğü o detayı, o anı keşfetmek. İletişim çatısı ve söylemi de belirlendikten sonra bunu tüketiciye, yani hedef kitlemize anlatacağımız ana formatları belirlemeye başlıyoruz. Yani bir ana film olacak mı? Bunu nasıl anlatacağız? Aynı zamanda markanın kendi kanallarındaki görünürlüğü ve formatları nasıl olacak gibi ana hatlarıyla iletişim çatısının nasıl anlatılacağını örmeye başlıyoruz. Sonrasında ise pazarlama stratejimizi kurgulamaya başlıyoruz. Pazarlama stratejisini kurgularken belirli adımlar var ve bu adımlara sadık kalmaya özen gösteriyoruz. Bu aşamadaki stratejiyi tüketicilerin, hedef kitlenizin satın alma yolculuğundaki aşamaların planı gibi düşünebilirsiniz. Yani birincisi bilinirlik aşaması. Bilinirlik fazında detaylı incelediğimiz hedef kitle alışkanlıklarına da bakarak hangi kanallardan bilgi alıyorlar, daha çok nerelerde bulunuyorlar gibi detaylı araştırmaları yapıp sonrasında kanal kırılımını oluşturuyoruz ve bu kanal kırılımına göre belirlediğimiz iletişim stratejisini uyguluyoruz. Yani bizim tüketicimize farkındalık yaratmak için kullanacağımız kanal karmasını, mecra karmasını belirliyoruz. Sonrasında da bizim belirlediğimiz iletişim stratejimizi o bilinirlik kanallarımıza, seçtiğimiz kanallara göre farklı formatlarda uygulamamız gerekiyor. İkinci aşama ise engagement, yani etkileşim aşaması. İlk aşamadan farklı olarak artık bu aşamada tüketicilerimizden, hedef kitlemizden bir reaksiyon bekliyoruz aslında baktığınızda yaptığımız iletişime. Dolayısıyla da iletişimimizi kurgularken, belirli taktikleri planlarken burada daha interaksiyon yaratacak, tüketiciyle beraber interaksiyon yaratacak kurgulara özen gösteriyoruz. Etkileşim sosyal medya kanallarında hepimizin aşina olduğu metriklerle ölçülüyor zaten. Like edilmesi, yorum yapılması, Ya da sizin iletişim postunuzu başkalarıyla paylaşılması gibi yeni metrikler de ekleniyor hayatımıza sosyal medya kanallarında. Ama aslında biz daha geniş perspektiften bakarız. Yani bütün kanallarda interaksiyona geçip aslında bir reaksiyon alabiliriz tüketicilerimizden. Dolayısıyla örneğin bir e-mail gönderdiğinizde o e-mailin açılma oranı, yani tüketicilerin o e-maili açması da bir reaksiyondur. Dolayısıyla engagement oranınızı o e-mailin açılma oranı da etkiler. Aynı zamanda dediğim gibi teknolojide artık o e-mailin nereye kadar okunduğunu, sonuna kadar okudu mu kullanıcı gibi bütün aslına baktığınızda heat map dediğimiz analizlerle e-mailin etkileşimini de ölçebiliyoruz tamamıyla. Dolayısıyla bu da bir etkileşim oranıdır. Bütün kanallarda etkileşim ölçülebilir aslına baktığınızda. Dolayısıyla kurguları ona göre planlıyoruz. Çünkü burada temel amacımız aslında sizin ilk aşamada, yani bilinirlik aşamasında iletişim yaptığınız, hedef kitlenizin için iletişim yaptığınız kişilerin mümkün olduğunca bu süreç boyunca takip edilmesi ve olabildiğince yüksek yüzdesinin de satışa dönüşmesi. Temel amacımız ve motivasyonumuz bizim pazarlama süreçlerini planlarken başta iletişimimizi ilettiğimiz tüketicilerin, müşteri kitlesinin son sürece kadar, yani bu aşamalar boyunca bizimle devam etmesi ve olabildiğince yüksek bir yüzdenin de satın almayla sonuçlanması. Temel motivasyonumuz tamamıyla bunun üzerine kurulu. Dolayısıyla da tüm teknolojiyi, dijital ölçümleme metodlarını her aşamada planlayarak aslında başlamak gerekiyor. İlk aşamada dediğim gibi belirli bir database oluşturuyoruz kendimize. Sadece bir imaj iletişimi gibi düşünseniz de o sonrasında bizim tüketicilere tekrar söylemek istediğimiz farklı bir nokta, detay geldiğinde söyleyebileceğimiz bir data oluşuyor. Üçüncü aşamada ise planlamamız gereken süreç consideration, yani değerlendirme aşaması. Aslında daha öncesinde dijital bu kadar yaygın değilken biz bu sürece bu denli önem atfetmiyorduk. Ancak günümüzde planladığımız bu süreçler, bu aşamalar arasındaki en önemli aşama diyebiliriz. Çünkü aslına baktığınızda her geçen gün tüketicilerin, kullanıcıların bilgiye olan erişimi artan hale geldi. Bu da aslında satın alma yolculuklarını ve satın alma kararlarını da etkileyen bir konu. Tüketiciler bir ürüne ihtiyaç noktasını hissettikten sonra, yani bir ürünü almaya niyet ettikten sonra kendileri için bir araştırma süresi istiyorlar. Günümüzde bu sürenin 9 ila 10 gün olduğu söyleniyor. Dolayısıyla biz markalar için bir bilinirlik yarattık, tüketicilerle farkındalık yarattığımız bir aşamayı geride bıraktık. İkinci aşamada reaksiyon alacağımız, interaksiyon içeren kurgular yarattık. Büyük bir süreç geçirdik. Şimdi artık bu aşamada tüketicilerimizi, hedef kitlemizi kaybetmememiz gerekiyor. O yüzden de aslında kritik ve zorlu bir süreç. Burada tamamıyla aslında dijital ve teknolojinin devreye girdiğini söyleyebilirim günümüzde.
Olabildiğince doğru hedeflemelerle birlikte ilk başta etkileşim kurduğumuz, sonrasında da reaksiyon aldığımız bu kitleyi doğru analiz ederek bu consideration, yani değerlendirme aşamasında yine bu süreçte tutmaya çalışıyoruz. Buradaki temel amacımız tüketicilerin karar verme süresinde onlara en iyi, en pozitif ve en iyi teklifi sunabileceğimiz iletişimler ve taktikler geliştirmek. Şöyle düşünün, biz markalar için bir bilinirlik yarattık, aslında farkındalığı oluşturduk. Sonra etkileşim yaratan kurgular oluşturduk. Bu iki süreç boyunca da elimizde kullanıcıların izin verdiği ölçüde aslında belirli bir data oluşmuş oldu. Biz bu aşamada en çok bu datadan aslında faydalanmamız gerekiyor ve bahsettiğim gibi doğru, taktiksel ve stratejik hedeflemelerle birlikte tüketicilerimize en doğru teklifleri iletmemiz gerekiyor. Bu süreci planlarken kullanıcıları, tüketicileri takip ediliyorum hissinden ve irritasyonundan uzak tutmak gerekiyor. Yani olabildiğince pozitifte bir iletişim ve strateji izlemek gerekiyor. Dolayısıyla tüketicilerimizin, hedef kitlemizin her an negatife düşebilecek bir algısı olduğunu da unutmadan hareket etmeye çalışıyoruz. Bu noktada da olabildiğince smooth ve seamless biçimde, yani hissettirmeden daha doğal akışında tüketicilere belirli teklifler sunmak ve bu satın alma yolculuğunu son aşamaya kadar tamamlatmak istiyoruz. Bu aşamadan sonra artık tüketicilerimizin, kullanıcılarımızın satın alma kararını vermesini bekliyoruz. Dolayısıyla bu zamana kadar yaptığımız tüm çalışmaları bu süreç içinde de belirli yerlere, belirli noktalara oturttuktan sonra artık pazarlamaya ve iletişime başlıyoruz. Az satın alma sürecini de tamamladıktan sonra bitti sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bizim işimiz çok zor ve hiçbir zaman bitmek bilmeyen bir yolculuk. <laughs> Dolayısıyla bir faz daha bizi bekliyor ve burada tutundurma fazı, daha öncesinde de bahsetmiştim aslında ilk başlarda. Tutundurma fazı satıştan sonra, yani satış sürecinden sonra devreye giriyor ve bu aşamada temel motivasyonumuz tekrar satın almayı sağlamak. Aslında baktığınızda tekrar satın almayı sağlamak ve bu sürecin sonunda da sadık müşteriler yaratmak ve tutundurma aşamasında temel motivasyonumuz tüketicilerimizin, hedef kitlemizin alışveriş kararını tekrarlıyor olmaları. Yani tekrar bizden alışveriş yapabilecek olmaları. Ancak burada bahsettiğim konu satış sonrası destek ya da müşteri memnuniyeti süreçleri değil, ürünün servis ve benzeri konularını içeren süreçler değil. Onu zaten müşteri memnuniyeti ekipleri ve satış sonrası destek ekipleri profesyonel bakış açısıyla elbette ki yürütüyor olacaklar. Bu ayrı bir konu aslında baktığınızda. Bizim pazarlama bakış açısıyla ve pazarlama stratejisiyle de sadık müşteri yolculuğunu tasarlamak için aslında belirli oluşturduğumuz stratejiler var. Tutundurma fazı da aslında tam olarak bunu içeriyor. Tutundurma fazında yıllardır süregelen kullandığımız en geleneksel metot aslında sadakat programları oluşturmak. Bu sayede sadık müşteri yolculuğunuzu tasarlayabiliyorsunuz ve tüketicileriniz de aslında sıklıkla sizden alışveriş yapıyor hale geliyorlar. Ama bence burada kıymetli olan, evet, bir sadakat programı inşa etmek çok önemli sadık müşteri yolculuğu için. Ama artık günümüz trendlerine bu programları uygun hale getirmek de çok kıymetli. Yani bir sadakat programı inşa edelim ama iç dinamiğini, iç sürecini, kullanıcı deneyimini, aynı zamanda kullanıcının orada yaşadığı farklı aktiviteleri daha günümüz trendlerine uygun hale getirmek gerekiyor bence. Dolayısıyla düzgün bir oyunlaştırmayla planlanmış bir sadakat programı, aynı zamanda kullanıcıların deneyimini daha da iyi hale getiren bir sadakat programı, aynı zamanda kullanıcıların alışveriş motivasyonlarını anlayıp onları tetikleyen belirli faydalar sunan bir sadakat programı çok kıymetli. Dolayısıyla daha günümüz trendleri, günümüz bakış açısıyla sadakat programlarını revize etmek bence bu aşama için en önemli adımlardan bir tanesi. Aynı zamanda biliyorsunuz yine sadakat sistemi içine dahil olan bir referral, yani öneri sistemi mekanizması var. Bu da yine tutundurma aşamasında kullandığımız metotlardan bir tanesi. Aslında tutundurma fazında tüm bu aksiyonları alırken ve sadık müşteri yolculuğunu tasarlarken temel motivasyonumuzsa markanın orta ve uzun vadede pazarlama bütçesini ve pazarlama eforunu etkin şekilde kullanmasını sağlamak. Yani aslına baktığınızda sizin belirli frekanslarla sizden alışveriş yapmayı sürdüren sadık bir kitleniz var. Dolayısıyla siz pazarlama bütçenizin bir kısmını artık yeni kitleler kazanmak ve yeni kitleleri bu ekosisteme, bu satış döngünüze dahil etmek için kullanabilir hale geliyorsunuz. Bu çok kıymetli ve aynı zamanda markanın satın alma döngüsünü de garantide tutan bir süreç sadık müşterileri olması. Ve aynı zamanda da sadık müşterilerinizin olması demek orta ve uzun vadede sizin marka elçilerinize dönüşmesi demek. Bu da aslına baktığınızda word of mouth dediğimiz, yani sizin markanızın sizi kullananlar tarafından başkalarına önerilir hale gelmesi artık bir marka için çok son derece önemli bir konu. Dolayısıyla marka elçileri yaratmak da bu yolculuğun en önemli ve en son adımlarından bir tanesi. Dolayısıyla bu videoda bir pazarlama sürecini uçtan uca nasıl tasarlıyoruz, hangi aşamaları planlıyoruz, ne gibi başarı metrikleri belirliyoruz, sonrasında tutundurma fazında hangi aksiyonları planlıyoruz ve ne gibi stratejiler geliştiriyoruz, bunu anlattım. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Başta da belirttiğim gibi önümüzdeki günlerde bu ve benzeri konularda videolar gelmeye devam edecek. Dolayısıyla ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı unutmayın derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.